HDP Eş Genel Başkanı Pervin Buldan, selden etkilenen Şanlıurfa'da incelemelerde bulundu.
Şanlıurfa'da şiddetli yağış sonrası dereler taştı, evleri su bastı, araçlar sular altında kaldı. Sel felaketi nedeniyle 15 kişi hayatını kaybetti.
Yaşanan deprem felaketinin hemen ardından Adıyaman ve Urfa'da
Yaşanan felaketin ardından birçok siyasi partinin genel başkanları kente gelerek incelemelerde bulundu.
Yaşandı. Ve bu 4 gün önceki
Son olarak Halkların Demokratik Partisi eş genel başkanı Pervin Buldan da selden en çok etkilenen Karakoyun Deresi ve çevresinde bulunan alanlarda incelemelerde bulundu.
Anda sel felaketinden dolayı yaşamlarını yitirdiler. Bu ülkenin bir bakanı olan Tarım ve Orman Bakanı'nın o buraya geldiği zaman can kaybı 15'ti. 15 insan yaşamını yitirdi. Ancak toprak suya doydu sözü bir akıl tutulmasıdır. Hiçbir mantığın, hiçbir vicdanın, hiçbir ahlakın kabul etmeyeceği bu sözü kendisine iade ediyoruz. Ve bu bakanın Urfa halkına, Adıyaman halkına bir özür borcu vardır. Burada yaşanan felaket öyle küçük, öyle ucuz ve üzerinden politika yapılacak bir felaket değildir. 4 gündür bu kente su verilmiyor. Çünkü şebeke buradan etkilenmiş ve insanlar burada şu an susuz bir şekilde yaşıyorlar. Altyapısı sağlam olan kentlerde hangi felaket gelirse gelsin bu tür ölümler yaşanmaz, bu tür mağduriyetler yaşanmaz. Bugün Urfa'da